O dönem maalesef öyle. Ben sizden bir biyologa verdim benim. Ha, Süleyman'da. İşte zooloji, botanik, tıp filan hepsi bir kitap içinde. İşte bir onu bir şey, Tıbbiye-i Şahane'den bir subay yazıyor bugün. Evet. Orada adama bakıyorsunuz, çizmişimdir onu. Darwin'den daha çok Darwinci yani. Daha katı, evet. Adamlar yani çok baskı altına almışlar şeyi, Tıbbiye-i Şahane'yi. Çok baskı altına almışlar. Ürperiyor insan. Ben belki de o zaman o kitabı buldum, sahaflarda aldım. Darwinizm'den, evolüsyondan yanmıştı ağzım. Acaba bu eskiden Abdülhamit dönemi tıp fakültesinde okunan bir kitap. Acaba bunun içinde derdime derman bulabilir miyim yani? Bir şey bulsam da malzeme kullansam. İşte onu okuyunca iyice insan iyice şirasete <laughs> çıkıyor. Ama şurası bir gerçek işte, günümüzde Avrupa'dan bile gelip burada kiş gibi insanlar konferans veriyorlar. Sizler her yerde anlatıyorsunuz. Allah razı olsun. O sahada dünya kadar insan yetişti. Şimdi o dönem öyle bir talihsiz yani benim yaşımda olan insanlar, adamlar vuruyorlardı, yanlarına kalıyordu. Şüphe atıyorlardı, cevap bulamıyordun ona. Senelerce böyle içimde yara yaşadım bilirim. Yara bayağı. Ve kim bilir nice gençler gittiler böyle o dönemde yani. Ve tabii içinizde bir yara hissediyorsunuz ağırlığıyla dolaşıp duruyorsunuz. Keşke bir insan olsa da bunu çözsek diyorsunuz. Bugün Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Yüzlerce eser yazıldı. Ve ben bu kadar seviniyorum bilemezsin.